Arkadaşlar merhaba. Gençlik Spor Bakanlığı'nın müracaatları ile ilgili olarak birçok arkadaşımdan soru alıyorum. Bu sorulara istinaden bu videoyu çekme gereği duydum. Müracaatlar için 4 gününüz kaldı başvurmak için. Başvurular işealımkariyerkapısı.cibiko.gov.tr adresi üzerinden ben yorumlara linki atıyorum. Bu linke tıkladığınız zaman hem başvuru ekranını görebileceksiniz hem duyuru ilanı görebileceksiniz. Sağlık Kurulu ile ilgili çok fazla sağlık kurulu raporu ile ilgili çok fazla soru alıyorum. Bakın 15 Eylül 2021 ve sonrası tarihli sağlık kurulu raporları geçerli. Yani son bir yıl içerisinde özel güvenlik görevlisi olur ibareli raporunuz var ise bunu kullanabilirsiniz. Yenilemede aldıysanız eğer bir yıl raporların geçerliliği var. 15 Eylül 2021 ve sonrası tarihli olanlar. Denklik belgesi nedir diye soruyorsunuz. Denklik belgesi de yurt dışında 2 yıllık